Oy! 93. Oğlum 193 geliyor. Şu an dünya rekoru kırıldı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz.
Başlıyor muyuz?
Bugün ne yapıyoruz? FUT Draft dünya rekoru kırmaya çalışmaya devam ediyoruz. Geçen sezon zaten 3 kere kırmıştık fakat bu sezon dediler ki 192 kır RK, kırarsan sen kırarsın. Bir önceki videoya bakın, inanılmaz kadro oluşturduk, şok olursunuz. Bugün bu rekor buraya kırılacak mı ekip?
Kıracağız.
Evet.
Evet.
Buyur, başladım.
Bu sefer dizilişi ben seçebilir miyim kral?
Tolga da Tolga da.
Seç abi.
Çok biliyor ya.
İn aşağıya. Evet ben marjinalim. Var mısın?
Büyük hoca ya.
Herkesten farklı düşünür ya.
Oo benim oyundaki kim yukarıdaki 4-2-3-1 neymiş abi bakabilir miyim? 3 olsa patlatır ya çok kötü. Yukarı 4-3-1-2.
Kanka yani dost var, çok dost olmamalı benim.
Abi Tolga bilir.
3 orta saha ama bunda da kanat yok. Kanat gelebilir. Abi bu nasıl?
Kanatlı alalım bence.
Bence bu gibi. En makulü bu.
Hayırlı işler. Girdim. FUT Draft videoların gelmesi istiyorsa
Ben bak en iyi kaptanı çıkardım şu an değil mi? O kadar 3 kurtlu kurdunuz.
Çet çere çet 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 çere çet.
Rica ederim.
Oynuyor mu bizim takımda şu an?
babacığım like atmayı unutmayın. Bu draft gelecek. Bu arada arkadaşlar bu yeni video. Geçmişi katmayın. Sıfırdan gidin.
Pardon.
Geçmiş geçmiş kalmıştır.
Hocam çok iyi başladık babayla.
Ya kimya vermedi. Ha verdi.
Haydi haydi haydi.
Ya oyuncu yok yani.
Uy.
<laughs> Roll.
Ham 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 ham. Raul al abi ham karı. Heh o iyi.
Baba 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 nasıl başladık?
Karı değil.
Beyler geliyor mu rekor?
Abi
Geliyor geliyor sen rahat ol.
Bir de R9 geliyormuş.
bismillah bismillah. Nazar değmesin.
Güzel.
Al Cabbar.
Ginola.
Abi Cameron.
Ginola. Bence de Ginola.
Abi Cameron.
Kanka zaten ikon kimyasından verir ya.
Ya o tip ne?
Abi o eskiye geriz abi.
Tövbe estağfurullah.
Şeyiniz.
<laughs> Kendi kendine eğleniyor dangalak ya.
Şu an gülüyor, eğleniyor.
<laughs>
Bellingham her kadromuza gelir. Hoş geldin Bellingham.
Abi Meo ama.
Al Bellingham'ı Xavi.
Aa!
Xavi, Xavi man.
Oğlum çok iyi başladık ha.
Meo değil ya, bu yüzden gelmedi.
Vallahi ha, doğru, mantıklı. Çok iyi başladık. Haydi haydi.
<laughs> Bailey.
Abi ama şimdi şöyle bir şey var. Frimpong daha mı mantıklı? Eğer bekimiz gelmezse beke de koyarız gibi.
Frimpong ya bir kimyadan bence bir şey olmaz.
Emin misiniz?
Ben çok severim abi Frimpong.
Ekip ne diyorsunuz?
Ben çok severim.
Ben bilemedim. Abi kaptan Tolga'ya bıraktım ben.
Abi Frimpong ya. Chat ne diyorsunuz?
Frimpong, Frimpong.
Chat'e de sorayım dur. Bailey diyorlar. Öyle yazmış. Sonra da doğru yazmış.
Öyle.
Neye cevap verdin oğlum?
Bana mı Tolga'ya mı?
Frimpong diyorlar. Çok kararsız herkes.
Risk alırız abi.
Herkes en yüksek oyuncu söyler. Bir düşünmeden
Abi.
Risk almayan risk geçemez.
oyunlar.
Rekor kırılacaksa garantiden kırılır.
Aynen öyle.
Şimdi sağ bek 94 geliyor, yıkıl. Güzel. Güzel.
Güzel, kötü değil.
Kunde.
Kounde'yi alıyorum abi. Stoperde de yedek.
Stoper de oynayabiliyor.
Al abi.
Arda senin için dos açayım mı?
Abi aç bir yere geldi. Aç bir yere geldi.
İmkanı yok bir yere gelmez.
Locatelli.
Hep de kadın geliyor orada ya.
Minge, Minge.
Kodumun sapı ya.
Hocam pozisyon seçin Berke, Tolga.
Ben sağ stoper diyecektim de ben de.
Ben sol stoper diyeceğim.
Tamam, sol bekle bende.
Bak işte.
Sol stoper. Haydi.
Lan!
Ya ben çok iyiyim lan.
Lucio.
Lan geliyor mu?
2 tane 94 Brezilyalı yeter baba.
Bana patlamasın ya dur.
Bak.
Belki Suriyeli çıkarsam vurdum seni.
Rüdiger.
Rudiger.
İyi.
Ready.
Remzi abi Suriyeli çıkarırsam vurdum seni.
Abi Suriyeli bana kaldı ama çok kırıcı.
Abi Roberto Carlos. Hadi Carlos.
Çok güzel.
Balde güzel.
Oha bolle bolle var.
Abi kaleci de benim olsun mu?
Tamam.
Ha
Heh, bas.
72.
Suriyeli bu salağa kaldı.
Abi bas.
Suriyeli geldi. Hiç kötü yoktu şu an takımda.
Altay Bayındır, Onana.
<laughs>
Mert Günok.
Mert Günok.
Üçüncü tahminim Mert'ti.
Mert Günok. Al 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 al.
Beyler kaleci.
Ya
Hep de kalecide patlıyoruz ya.
Ne olur güzel kaleci.
defans hattını dizdik.
Ne olur. Ne olur.
Ah.
Abi ki kaleci erken mi açtık biz?
Ortega. Ortega. Arabi.
Abi kadrosuna geçelim bence.
Abi Mert Günok rating veriyordu.
Yapma. Ya kapa çeneni ya.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
<laughs> Uy.
Rafa Silva!
Rafa Silva.
He Havertz mi alıyorsun? Ne bileyim Rafa'yı görünce heyecan.
<laughs> Böyle ne diyorsunuz şuna?
Oynamıyor ki. Abi, oha kimya veriyor.
Yeriz yeriz.
Al koy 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 koy.
Olur olur.
Yenir. Yenir.
Ben şunu yeni değiştireceğim. Bak taktik yapacağım. Bir tane kaleci.
İnşallah gelir abi.
Haydi.
Abi orada stoper geliyor ama.
Haydi.
Sol bek orada.
Abi çok ucundayız. Bir kaleciye var ya. Bir kaleciye biter bu iş. Haydi vermez ki. Nereden verecek Allah? Aha.
Çok iyi. 90 Calcio.
Bu da güzelmiş.
Hocam. Bunun iyi kartı var da ne yapayım, 90 diye aldım. Haydi ya gelecek ya. Ne?
O.
Oo, güzel. Güzel güzel güzel.
Abi bunun MD oynuyor mu bu?
Genç, yakışıklı.
MD oynuyor mu? Artı bir kimya yapıştır
Oynamaz mı?
Abi kadroya bak, kaleciye bak Allah'ım.
yapıştır.
Arda şu an var ya diken üstündesin. Yine Rafa Silva geliyor.
Rafa Silva.
Bu ne?
Rafa Silva.
Rafa almayan oynayamaz mı maçımı?
Ya artı bir rating yani çok.
Bombacı Rafa geldi beyler.
Abi lütfen kaleci çıkmalı.
Kanka oyun dondu, sen almadın ya onu.
Abi şu an kadrosuna çıkar çıkarsa.
Abi çıkmalı.
Abi Arda patlattı bizi ya.
Arda.
Efendim abi.
Arda.
Kaleci gelmezse ekipten atılıyorsun.
Ben o Cameron'u almazsan.
<laughs> Ya 87'lik kardasın ya. Oğlum o kaleci şu an rekordan olacağız.
Arda'yı idam mı etsek?
Mert Günok kanka işte.
Arda'yı Rafa Silva bir daha çıkarsa Arda'yı Rafa Silva yatırsın.
Oyun bile dayanamadı ya.
Ha, inşallah çıkar.
Ay mı?
Hayır biz de en zor pozisyon. Kaleci niye Arda'ya veriyoruz değil mi?
Evet abi.
Yani bir de gitti bir daha kaleci açtık. Bence beklesek.
Hocam lan oğlum haydi gel be.
Geliyor.
Ha, Malart al Malart.
Biz düşük istedelim düşük.
Abicim.
Yapı olan olmuş lan.
Oo.
Oğlum bayağı iyi
Oo Cimo.
Bilmiyor. Güzel.
oyuncular geliyor. 82 Bauman mı? Bauman'ı alayım.
Abi bir şey fark etmez.
Bauman'ı mı alayım öbürünü mü alayım?
Abi zaten biri 81,
Bauman.
Gerek yok abi.
biri 80.
Kalecimizden bizde şey bizim. İngiltere bizim olur.
Şimdi kaleci vermez belki abi. Kaleci almak işte bak. Rafa'yı almadık ya, Rafa gel tekrar.
Kafa gel oğlum.
Haydi abi. Haydi bir kaleci be. 10.
Hı hı.
Oo.
Kahroluyorum.
Şu an gelirse buradan gelir.
Haydi ver be Mert. Haydi. Haydi.
Kaka.
Kaka Leite.
Kaka kaleci laşım maşım.
Forvetimiz hazır.
Aa.
Abi kadronun güzelliği, kalenin rezilliği yapma.
Hadi kaleci.
Ver. Ananı ver, ananı Suriyeliler geldi.
Arda'ya atayım mı şimdi abi yoksa son şey mi?
Remzi abi, Remzi abi dur. Remzi abi dur. Hatamı telafi edeyim mi?
Evet.
Gelmezse Arda'ya atıyorum abi. Arda.
Arabik, haşhaş sokka.
Geldi abi kaleci.
<laughs> Bunu mu getirdin gerizekalı?
Mezardan çıkıldım baba.
<laughs> Yanlış bir yaptım.
Ya geldin kaleci getirdi, kaleciye bak ya. Ama sonra kaleci getirdi mi getirdi.
<laughs> Evet.
<laughs> Ya
Bu <laughs> Atlamak için gidelim.
kral bu kadar da sözünde durma. Abi FUT Draft'ı baltaladı ya.
Dediğim de abi kaleci ben açayım mı?
Haber al.
Ya kaleci benim olsa olur mu? Hiç yapmadım da.
Yapmaz olaydım.
Haydi.
Haydi diyebilir.
Abi şu liste dışını da sıralasak artar mı? Şey.
Olabilir bu arada, liste etkiliyor. Dimarco'yu alalım.
Ya bunlardan.
Mert öne kaptanına bak.
Ya 92 olsa kimyayı verirdik buna ya.
Ya vallahi
Of.
Menajerden verirdik en kötü.
billahi ya.
Tek menajeri seçecek böyle kimya açsa da 91.
Havertz kaleci oynar mı abi?
Harbi ya.
He?
Ya sus lan yüzsüz.
Havertz kaleci oynar mı?
<laughs> Oynamıyormuş kanka. Abi kahrolsun ya.
Abi TD'yi de alak full.
Abi çok iyi kadro be.
Şu an bunda fotoğraf kazanırsın abi şu an girsen.
Dünyanın en iyi kadrosu bu arada.
Abi Allah aşkına şu düştüğümüz hale bak. Arda Allah kahretmesin.
<laughs>
<laughs> Salak.
Otistik ya.
Yok. Sınırda kaldım.
Hadi bir Fatih Terim.
Kaleciden patladık dayı.
Remzi abi içine otursam da hala değiştirmedi.
Abi artık çıkalım şu kadrodan.
Kimyayı tamamlayacağım ben buradan.
Abi sağdaki verir gibi. En sağ gibi. Abi hiçbir vermiyormuş ya gibi.
Buna da niye vermediler? Ne kim neymiş ki? Kimin kimyası az ki burada? Frimpong patlattı bizi lan.
Heh, ne oldu?
Evet Tolga al dedi abi.
Kim dedi orada Frimpong alalım diye?
Tolga.
Remzi abi.
Tolga da dedi.
Yapraklar kardeşlerim.
Ha.
Şu oyunculara bak.
Kalecimiz 81 Ortega.
Bir ben patlamadım.
Hocam hocam olacak, başaracağız, geliyoruz. Geliyoruz baba, vallahi geliyoruz. Deneme 2'deyiz, oynat bakalım. Hocam 2'deyiz.
Şimdi kaderi ben belirleyeyim.
Arda'nın istediği dizilişteyiz. Arda baba.
Efendim abi. Bakayım.
Yine bunu seçecek.
Dur bir dakika. Aşağı insene abi. Dostlu almayacağım. Tamam bu dostlu almayayım.
Nesi
Ha yok bu dostu
Bunun neyinde?
dostu oğlum?
Bana dostu göstersene.
değil, dostu değil. Ha dostu yok, tamam tamam. Abi bunu al, bu güzel. Bu güzel, bunu al. Bunu al.
Yine mi bu?
Vallahi bunu al. Bak yemin ederim kırdık. Vallahi kırdık. Al al.
Kaptana bak al.
Al 95'i.
Lan bunun 93'ü 96'lığı var, Allah kahretmesin ya.
Raşit Ghezzal.
Ghezzal. Ghezzal almıyor mu?
Haydi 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 haydi. Oy.
Soldaki 2008 Ronaldo zannettim.
Evet.
Mariano mu Kivil mı?
Ya Kevin erkek Allah, erkek alak erkek.
Kibble. Harry Kibble.
Erkek alak abi. Kibble kibble.
Kadınlara boykot.
Bizdekilerin kadın düşmanlığı.
Benimkiler gelmedi o yüzden.
Aha.
Oy!
Hüseyin.
İkisini bir çekemez miyiz dayı bunun ya?
Eusebio.
Eusebio.
Abi onu nasıl yapıyoruz?
O nasıl yapıyoruz abi onu?
Hocam haydi buraya da ver 93. Uy!
Oy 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 oy.
94 Yamal.
Gel baba. Gel baba gel.
Babacım.
Arda ne oluyor Arda?
Seçebilirsiniz sol göbek sağ göbek.
Orta.
Göbek.
Bence kötü atacak. O kadar iyi attı ya.
Uy!
97 Bonmanti.
97.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim, rica ederim.
Bombati! Bombati!
Belki Suriyeliler sana kaldı.
Arda da Arda da bana iyi geldi bak.
Haydi.
Berke.
Arda Sükit'e geldi.
Gavi
Seninki miydi bu? Sik.
Abi o Arda'nın.
<laughs> Sikita. Ho ho.
Sol beki ben çıkarıyorum.
Tamam.
Abi kaleyi Arda'ya bırakma bak. Kaleyi Arda'ya bırakma.
Kaleyi Arda'ya bırakmam, onu Allah kahretmesin.
Stoper de bende. Stoper de bende.
Buyur abi.
Uy, Balde.
Balde.
Çok iyi, çok
Varım.
Remzi abi iki türlü şey Balde çıkarıyor.
iyi.
Stoper bende. Sol stoper bende.
Tamam. Haydi.
Eyvah gitti buramız.
Bas. Allah'ını satayım.
Ya şunu yok edin ya. Şu Suriyeli'yi yok edin ya. İki tane altın oyuncu var. Bilin bakalım bu ikisini kim çıkardı.
Arda bir testler.
Hocam haydi.
İyi
Baksana şuraya abi.
Var verdi.
kaleci iyi kaleci.
Kore kır, kore kır neymiş?
Lan defansmış bu.
Karakır, karakır.
Karager hangisi? Carragher lan.
İşte
Geri gör.
Baba 94 bir kadın vardı.
ondan.
O gelebilir mi?
Sovic, Sovic.
Abi. Kale bende.
Kale bende, susun. Lütfen bende.
Tamam.
Tamam lan, kim istiyor lan Arda hariç?
Tamam Remzi abi de. <laughs> Ben.
Abi şöyle yapalım. Solun ikisi senin olsun. Sağın ikisi benim, orta Berke'nin olsun.
O ne lan?
Üçe böldüm.
Neresi bunlar?
İlk iki senin. En son iki benim, orta Berke'nin.
Kaleci.
Bas.
Kale?
Kalecinin iş. Tamam işte kalenin ilk ikisi senin. İlk son iki benim.
Ha, 5 oyuncu geliyor ya.
Ha, o ne
Ben niye tek
Hadi.
challenge içinde challenge gibi.
oyuncu aldım?
Ya kanka sen iyisin, en iyisisin o yüzden.
Koydum. Beyler.
Lan şey alsaydık.
Lan 89 o.
Legend efsane kim ya?
Hocam 92'yiz bak şu an. Bir stoper orta sahayla falan çözüyoruz, tamam mı? Bozmadan. Baba.
Abi.
Remzi abi kendimi affettireyim mi?
Bir şey söyleyeceğim. İstediğin iki mevkinin boşluğu kimin yüzünden?
<laughs> Arda ve Berke.
Abi kendimi affedeyim mi?
Ben ne alaka? Ben
Bir dakika.
Oğlum Fırat senin ya.
tamam yine sıkıntı 85.
Abi kendimi affettireyim mi?
Ben
Affettir, bir 77 daha ekler.
Abi şu rezerveden açar mısın? Rezervenin başındakine. Sacha Boey! Sacha Boey!
Arada bir çıksana, biz rekor kırıp geleceğiz.
Arda ekipten atılsın diye like atabilir mi arkadaşlar? Like sayısına göre değerlendireceğim bu konuyu. Baba şu bende ya. Bunu çok hissettim. Haydi haydi. Güzel.
Güzel.
Bak 88
abi
Stoper yok mu?
sol bek stoper oynayan var mı?
Abi en sonu bana ver. Yok gibi.
onun yanındaki ben alayım abi.
Onu şimdi
Ha?
Lan?
Ha?
Ha tamam sıkıntı yok.
baba bak MO'yu alıp Frates'in yerine.
Olur gibi ama bu.
Olabilir.
Ya bu kimya bence bunu değiştiririz ileride de yine
Olabilir, olabilir.
Ya alak ya.
alak.
Alak alak alak.
Kanka en azından overall yüksek.
Sol beke koymak da.
Şu an öbürünü alıp kadro dışına atmaktansa.
Tamam bir düşüyor, sıkıntı.
Abi.
Abi en son, en son. Aynen, ver bakayım bana ne geliyor.
Haydi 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 haydi.
<gasps>
Stoper mi lazımdı? Hemen.
Campbell.
Ama
Baba stoper
Abi ben
şimdi rating lazım bize.
de şunları nasıl harcayayım 91'liklere?
90 millik mi stoper mi?
Dur, Balde'nin stoperi var mı ne olur olsun.
Ne oldu?
Abi Joao Neves göbek yapıyorum, 91 kadının yerini alıyorum. Acaba yanlış mı yaptık? Campbell alsak daha mı iyi? Ama 33 şu an abi, 92 şu an rekoruz.
İyi yapmış. Abi onun yanındakini bana içim aç.
Şu an Arda'nın stoperini değiştirmemiz lazım.
Onun yanındaki.
Arda'nın şu an takıma dokunmaması lazım. Belki Allah kahretmesin, siz nesiniz böyle?
<laughs> Arda'nın şu an takıma
Abi Arda için ağzınızı aldı ki.
Ya susun, stoper geldi.
dokunmaması lazım.
Aha 92 ya, buyur.
Doku, Jeremy Doku.
Kanka kimi alacağız?
Tamam Doku'yu alak en azından yüksek overall abi. Bunların hiçbiri işimize yaramaz zaten.
Abi yedekleri ilk ikisini bana bırak,
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
stoper çıkaracağım sana.
Kim de?
Onu benim için açsan en ortaya.
Remzi abi.
Yedekleri birincisi benim abi.
Remzi abi.
İkincisi pardon defans olan. Bir yanı.
Remzi abi.
Ha.
Bu Berke'ye bir saniye.
Bana güveniyorum.
Sus Arda, sus, kapa çeneni.
Al Berke, al. Al Berke ya.
Bir yanındaki abi.
Arkadaşlar düşmeyelim bak 92'deyiz ucundayız. Lütfen. Aa Suriyeli geldi.
Oo, güzel.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> Remzi
Bak
Abi şunu
abi dur. Remzi abi dur.
burası güzel abi.
benim için aç ya. Şu ortaya kay ya sol.
Stoper lazım. En başta açmamız lazım.
Ha, onun solu. Ha tamam.
Hep de buraya açtırıyor.
Yüksek orta güzel. Yani 88 en azından düşürmez.
Hacı'nın oğlu geldi.
Bir dakika beyler, ben hazırlandım geldim.
<laughs> Tam olarak kazanma sürecini anlatır mısın?
Abi. Stoper nereden çıkıyordu Berke?
Abi 91'e düştük.
Burası stoper.
Tamam Remzi abi dur. Stikomasti Toto. Bas.
75'lik stoper hayırlı olsun.
80'i geçmez.
Gel gel gel.
Ya Lizarazu stoper oyna ya.
Gabriel. Gabriel abi.
Abi Lizarazu'yu alsak kim oynatacağız?
Sol bek stoper oynuyor mu? Yok oynamıyor değil mi?
Yok. Stoper oynayan yok kadroda. Şimdi Lizarazu'yu alıp 92'de kalmak mı mantıklı? Yoksa Gabriel almak mı mantıklı?
Bence Gabriel'i mi
Ben ratingimiz yüksek
Ama 87
alsak?
mi?
Gabriel bizi nasıl mutlu edecek?
O da var abi.
Abi kimyamız full zaten. Bence Lizarazu alalım.
Bence de zarar.
Abi çok kararsızım. Ama şimdi Lizarazu'yu alırsak da stoper 77'de kalması garanti gibi bir şey. Çünkü hep ofansif kısım kaldı.
Abi, evet. Bir şey bulamadım.
Arda gülme. Ya bir şey. Oho.
Bir şey diyeceğim.
Oho.
Kimyayı buradan bir yerden halledelim. Kalsın lan.
Çakallık.
O orada oynamıyor ya. Oyun iyilik yap, bir de stoper salabilir.
Buraya dost gelir bence. Beko.
Güzel.
Beçkım.
Güzel.
Beçkım.
Orta saha.
Bellingham'ın yerine koyarsak
Gasaya daha kim alır?
Bellingham'ı çıkarabiliriz abi.
Arda'nın pisliklerini temizlemeye yetmiyor iş.
en azından 91
<laughs> Arda'nın şeyini çıkarıyoruz yine.
Abi stoper haydi haydi haydi.
Buradan forvet gelmemedi ya.
Al. Rafael.
88.
Bu adam hep gidiyor bize ya.
Onun ben.
Kimse hangi Uruguay ligindeyse bu.
Ya nasıl düşürdük ya? Stoper nasıl düşürdük?
Ya ne oy ne oy.
Ama stoper.
Baba.
Hani oynasa da bir şey verir mi ki bu?
Bak.
Aa, hadi
Fazla.
Döner mi?
ne olur. Hadi abi başla bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunu şöyle koydum, şu an herkes tedirgin.
90 en başa alsana Bellingham'ı en başa.
Dur yavaş yavaş belki heyecanlandım.
Haydi ol be.
Hadi be. Hiç de güven vermiyor ama yedekler.
Abi artmıyor mu bu?
Du du du.
Bozuk mu ne bu? Hadi lan Siküta.
<laughs>
Senin ben.
Ya bacım.
87 de alak abi oraya.
<laughs>
Rezervi de düzeltelim.
Abi 85'i de düzeltek artar belki yalan.
Ya çok düzelmeli ya.
Ya şu en düşük iki renk önce Arda'nın ya.
Ya biri benimle.
O Bellingham'ı koyunca Real <laughs> şeyini mi koydu?
Bir şeyler deneyeceğim.
Mesela 90'lık bir oyuncu sokabilir miyiz buraya?
Tüm tuşlara basıyoruz.
Abi öyle artmıyor ya.
Tüm tuşlara.
Öyle artmıyor maalesef.
Tüm tuşlara basıyoruz.
Abi Bellingham stoper oynar mı Bellingham?
Ama
Ya ne diyorsun ama? Yedeklerde stoper yok.
Yani X-rating menajerle çevirebiliriz belki.
ay, yok olmuyor. Sadece kimya arttırıyor.
Menajer verebilir mi?
Lan sus. Vermiyor.
<laughs> Niye verirse?
Bir şey diyeceğim. Son kez şunu deneyeceğim.
Abi listende Adanalı var mı?
En başta.
Mafracı.
Ya her şeyi denedim. Nasıl olmaz ya? Gene tekte kaldık ya.
Hadi oğlum.
Gene tekte.
Adam PP'si yok lan.
Bir tane ver la.
Üçüncü söyledi hepsinde. Üçüncü hoca.
Ah. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım.
Abi 92 oyuncu bile çıkaramadık ya.
Arda. Arda.
191 rating.
Bonmanti'yi ben bir daha nereden bulacağım? Deneme son. Deneme son. Olacak o rekor olacak ulan, oynat bakalım.
Abi sen aç, o joystick benim elimde olsaydı o stoperlerin hepsi çıktıydı zaten.
Belki. Ne oldu Arda Bey, heyecanlandın?
Eline verim gel de eline verim.
<laughs> Joystick'i elime ver.
Yağlı cipseliyle.
Tamam ben ikini eline vereyim de oyna gel.
<laughs>
Yaşar onu Remzi abi yapacak yakın zamanda da tarih vermedi.
<laughs> Arda ikine cevap veriyormuş, benden ne diyor diyor ama.
Abi sen haklısın bak.
Ben de mantıklı bir şey istiyorlar zannettim.
Gökhan büyü mü yaptın lan bana?
Belki yine rezerv sikiyor. Arda direkt 11 etki ediyor. Doğru.
Evet.
Ya hayır, Arda bir oyuncu çıkarıyor. 18 oyuncuyu Arda'nın çıkardığı oyuncuyu kovmaya çalışıyor. <laughs> Deneme sondayız.
Buyur.
Diziliş bu sefer bende.
Buyur abi sen de.
İyi bir diziliş seçmek istiyorum.
Abi.
Tavsiyelere açığım Arda hariç.
4-3-2-1.
Bu Tolga'nın diziş güzeldi.
<laughs> Direkt gel, bu yüzsüzlük ne oğlum? Baba en mantıklısı bu.
Abi bu.
Bence de bu abi.
İzle. Kaptan 94.
Oy!
Buyur.
Bunu seçince direkt Ronaldo otomatik mi geliyor?
Abi haydi.
Remzi abi farkında mısın? Sen de bana attı bu kaptanı sadece.
Kardeşim yani bu kadar çıkarmak şerefli insanlar için. Bak oyun bile dondu.
Abi bana da çıktı.
Ya ben de Mbappe çıkardım biliyor musun?
Ben de Turan çıkardım.
Berke 2 videoda 5 draftta bir tane Mbappe çıkardı, onu konuşuyor <laughs> sadece. 5 draftta bir Mbappe'miz var sadece.
Ben de Turan çıkardım.
O 90'lık ama.
Sen 90 Turam çıkardın, 90-90.
Olsun abi stoper.
Adam 97'lik oyuncu çıkardı biraz önce.
Adam bomban çıkardı, lafını etmiyor. 3 el önünde 90'lık çıkarmış. Hocam Ronaldo eğer bunda rekor kırarsa Ronaldinho Ultimate 11 çekerim PES'te, bilginiz olsun.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım başaralım. Çok güzel abi. Vialli.
Yerli güzel.
Çok güzel.
Buradan Puskas hadi.
Arda ağzını açma.
Puskas.
Devam ediyoruz böyle, çok iyi.
Arda sus, biz bir şeyler yapıyoruz.
10 numara.
Oy!
Arda sus.
Arda konuşma.
Devam. Hadi.
Hadi oğlum haydi. Eh.
Abi Arda osurdu ya.
Kafanızı.
Bir orada oy dedi ya, oradan gitti.
<laughs> Kafanızı ne yaprağım.
<laughs>
Şeye bakacağım. Kimden devam edilir?
Abi baştaki efsane.
Abi Musiala.
85. Dybala mı? Musiala ya en azından Alman bir şeyler yaparsa.
Yani bir şey gelir ya.
Aynen aynen.
Sabe Frank neydi o adam ismi? Ondan
Aynen.
Hocam.
gelir işte.
Haydi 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 geliyor.
Aynen.
Bak geldi abi benim adam.
Frimpong.
Tam bunu çağırmıştı.
Neyse en iyisi olarak geldi o sefer. Güzel. Defanslar seçin baba hadi.
Sağ.
Ben sol stoperi seçiyorum ser.
<laughs>
Ben sol bek.
Tolga.
Bu sefer sol bek.
Sol beki açmasak sağ abi benimki. Sağ stoper.
Sağ bekle ben de haydi.
Ben sol stoperim.
Arda'dan başladık.
Oo ikon.
<laughs> Arda'nın kariyer rekoru 88.
O da en kötü ikonu çıkardı.
En kötü ikon. Berke'deyiz. Oy!
Uy. Bana kötü
Oğlum bak Van Dijk,
Van Dijk böyle yaparım.
atacak buna bununla.
Ronaldinho, Eto'o var. Vialli var. Kadro bak kırar bu kadro.
Abi bana kötü atacak abi.
Bir de Van Dijk var abi.
Bana
Ya
Haydi
kötü.
abi bu da bir stoper çıkardı ya.
haydi Tolga.
Abi bana kötü atacak. Bana kötü atacak anlamışım.
Ya Tolga sıçıp duruyorsun ya.
Kipre, Kipre.
Batırdın ya.
Suriyeli Tolga. Neyse ben toparlayayım biraz Tolga'nın yaptığı o hatayı.
Çocuk Van Dijk çıkar.
Toparladım.
Abi
Ben koydum beyler.
Broadway.
Van Bissaka mı Kusto mu hangisi?
Broadway değil mi lan şu?
Ama.
Hocam Bradley mi? Van Bissaka mı?
Belki hem İngiliz bence. 88 yani abi artı bir gen çok önemli.
Wan Bissaka da olabilir.
Baba şu çok önemli.
Hayır hayır artı bir gen.
Şu çok önemli. Hepsi toplanır. Şu çok önemli.
Hı hı.
Kötü değil lan.
Abi yedek kaleci en sona bırakalım. En sonlara doğru.
Tamam.
Ortalarda.
Şuradan başladım. Haydi. Geliyor. Aha.
Aha şimdi. Oo çıkar şeyi çıkar. Neydi o çık kardeşim.
Tamam. Bak bu toplandı şu an çok iyi.
Musiala yürü tercih.
Güzel.
Haydi abi stoper dost haydi.
Aha.
Uy. Aha sağ kanat da var.
Bizim adam geldi. Ibardo.
Ya
Abi Bomonti.
Sağ kanat sağ orta
rating diyor ama
Bomonti
Bomonti
sağ oynuyor.
mı?
alınmaz mı?
93.
bu arttırmaz.
Sağ beke de Frimpong attık.
Abi bu arttırıyor mu ki? Ne oynuyor bu?
Hayır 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 şu Ibarro'yla.
Meo. Ha, İbar bu.
Ben Ibarro'cuyum.
Bak şimdi şöyle bir düşüncem var bak.
Bunu sağ bek mi yapacağım abi? Şeyi.
Kimya veriyor mu bu?
Aha.
31.
Oy.
Güzel 10 numara oldu.
Abi stoper ve dost.
Oğlum şu Ibarra çok iyi mi?
Haydi. Geliyor.
Sevdim onu he Ibarra.
Oo!
Oğlum.
Lan bak.
Oldu yeni dostumuz yoktu.
Geliyor mu?
Abi şu an kırdık lan.
Stopere çözdük.
Bunları açmasak olur mu?
Kaleci stoper, kaleci stoper.
Haydi haydi.
Hadi. Ne Nico Pasal abi yüksek en azından kurtuk hadi.
Orada sen sus ama sus.
Geliyor.
Sigara mı içiyor lan?
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Kaleci stoper, kaleci stoper.
Ya.
Abi sen bilmiyorsun açmayı. Kapı.
Lan siz 93 bak şu an yükseğiz hala düşmedik.
Haydi abi haydi haydi haydi.
Abi. Oy!
Abi. Sneijder'i çekiyorum.
Al abi.
Çek çek çek.
OS'de koysak kimya veriyor mu ya da
Şey bu Almanya Ligi'ni
Herkes 93.
bozulur.
bozabilir.
Kanka.
Almanya Ligi'ni bozuyor.
Yok al koyma abi.
Olsun olsun sıkıntı yok.
Kalsın yedekte kalsın.
Düzlenir.
Tamam.
Haydi oğlum. Haydi geliyor. Bak bu sefer geliyor.
Onun Rafa Silva geldi. La Pelini aldı.
<laughs> Niye lan? Rafa Silva'yı mı alaydın?
Abi nerede oynuyor Pele baksana bir. Forvet oynuyor mu?
93.
93.
Oğlum 193 geliyor.
Abi şu an burada bitirelim bence, çaktırmadan yedekleri şey yapayım.
Bak stoperimiz 77, 193 geliyor. Oğlum.
Rafa Silva'yı almadık.
Haydi. Of.
Beckham. Küfür etme lan.
Baba geliyor.
Ya çocuğu yorma artık Arda. Abi bence sağ orta sahaya bunu atsak.
Bir dur bir dur.
İber başında orada.
194 mü geliyor lan?
Koy abi. Oğlum şu abi bunda kuyut atma. Bunda oyna zevkini oynanır bundan.
Oğlum. Haydi. Haydi. Aha.
Oy bu ne?
Geliyor. Daha stoper eklemedim ha. Haydi. Oğlum. Dünyanın en iyi kadrosu geliyor.
Arda sus.
Aha
Tamam,
Güzel, kötü değil.
stoper Bremer.
stoper oynar. Diman Arnold.
Kim oynuyor stoper?
Bremer. Mecbur Bremer de.
Bremer'i mi alsak? Bremer.
Risk atmayacağım.
Tam güzel.
Çok iyi. Tamam.
Bunu kadro çalışacağız bir de mükemmel olacak.
Haydi haydi haydi. 92'yi kırdık kesin de.
Aa, abi bunlar herhangi birini alsak da aynı zaten. Alalım bunu.
Şu an 192 ama haydi bir 95 kaleci haydi.
Kale abi.
Abi şu an bile kırdık yani. Bu düzgün çıksa kırdık.
Bu ne oldu?
Yapma.
Aa!
Şu an dünya rekorunu kırdık. Çok daha iyisini kırabiliriz.
Şu an kırdık.
Şu an 192. Şu an dünya rekoru kırıldı. 93 yaparsak herkesten en büyük rekoru kıracağız.
Hadi bismillah.
Hocam başlıyorum.
Abi çok korkuyorum.
Oğlum bak ilk defa Arda konuşmadı, görüyorsunuz değil mi?
Ne korkuyorum, sakin. Evet.
Evet abi evet.
Haydi oğlum.
Benim sayemde oldu da bunların.
Arda olmasa bizim kariyer anasını satayım.
Haydi.
Hadi 93 artla hadi la.
93 la kardeş.
Oğlum zaten 92'yi kırdık, tamam mı? Haydi lan.
Mimik kıpırdamıyorum.
Oğlum haydi.
Hadi be hadi, bu son şansımız.
Hı?
Ananı satayım. Ama Musiala var yedekte.
Aa, Musiala var 87.
Hadi lan. Lan.
Abi 84'leri dize koru 2 tane var.
Örnek koyak abi 84'ü.
Lan geliyor mu lan?
Versene.
Lan oğlum bir tane art. Yapma.
Ya şöyle 3 tane 93, bir tane 92 var Redek'te ya.
Yapma. Şimdi. Kadroya bak. Stoper 87 kaldı. Sol bek daha 88.
Abi kadro çok güzel.
Bir kaleci yine kaleci patlattı bizi ya.
Abi şu an rekoru kırdık zaten. No problem. Ama kimsenin kıramadığı rekoru kırmaya geliyorduk.
Dünya var ya. Şunlardan bir tanesi iyi olsa, 90'lık olsa.
Baba yedeklere biraz 93 eklemek adına. Ne olur ne olur bunda ya. 94'ü sona atarsam. 13, 93 oğlum.
Hadi lan.
Şuna bak, başka 94 sol kanat oynayan var mı aralarında? Sol olsa. Kimya düştü. Yani şuraları yükselteyim diye düşünüyorum. Abi yapma be, yapma be, yapma be. Lan 80 lan, bir kaleci bir stoper lan. Ne yaparsam yapayım olmuyor beyler.
Olsun ya yine <clears throat> rekor.
Lan 93 geliyor.
Teknik direktöründen yükselme imkanı genelde yok ama yükselir mi acaba?
O bir rivayet abi biraz.
Onda ben yükseleni görmedim ama.
Bunlar da yükseltmez gibi ama. Gallar da bizim PES 21 efsane menajer.
Oğlum dünyanın oğlum tam herkesin kırabildiği rekoru kırdık ama kıramadıkları rekoru kıracaktık ya. Neyse kırdık.
Kırdık abi, üzülmeye gerek yok bence yani ikinci videodan kırdık.
Ananı avradını be lan, nasıldı be? Lan çok daha iyisi olurdu. Kırdığımız rekora sevinemedik ya. Bir tane stoper ya da kaleciyle neler yapardık ya.
Helal öyle. Güzeldi güzel. 10 numara hocam. En azından 192 dünya rekorunu aldık şu an.
Evet. Elinize sağlık Arda hariç.
Önemli şu an abi 193 için artık oynayacağız. İmkansız ama başarılmayacak bir şey yoktur beyler. Hocam daha deneme videolarımızı istiyorsanız, 193'ü de görmek istiyorsanız like atın ki gelmesini istediğinizi bilelim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı sizlere çok seviyorum.